Merhaba. Bugünkü etkinliğimiz ben de e, aynısını yap. Ben de domino taşları var ama siz legoları kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun evde legoları varsa. Yine e, farklı tarzda ama hepsinin türü aynı şekilde olacak şekilde. Mesela düğmeler daire şeklinde, kapaklar daire şeklinde ya da kare şeklindeki kartonları keserek de yapabilirsiniz. Renkli renkli de boyayabilirsiniz ya da domino taşlarını kullanabilirsiniz. Küp şeker kullanabilirsiniz. Pek çoğunu kullanabilirsiniz. Domino taşlarından ilk etapta çocuğumuzun seviyesi düşükse, aynısını yapma becerilerinde zorluk yaşıyorsa iki tane domino taşıyla bile ya da iki tane materyalle bile başlayabilirsiniz. Bir de burada duruşunuz önemli. Çocuğunuza karşılıklı oturabileceğiniz gibi yanında da oturabilirsiniz. Ama bu aynısını yap becerilerinin ilk başlangıç aşamasında karşıda durmak çocuk ayna görüntüsüyle aynen yapamayacağı için biraz daha riskli. O birazcık daha ileri düzeydeki çocuklarımızda kullanıyoruz. İlk aşamada yanına oturabilirsiniz. Bak, benim gibi, aynısı gibi yap. Koydum. Bunu da yanına koydum. Çocuğumuz hemen alacak ve yanına koyacaktır. Koyamadı, dağıttı, istemedi. Elinden tutuyoruz. Bak diye yanına koydum. Tekrar bak, ben bir tane daha aldım. Önüne koydum diyoruz. Çocuğuma hadi sen de bir tane al ve önüne koy diyoruz. O da bir tane alıyor ve önüne koyuyor. Bak şimdi ben bir tane daha aldım. Şimdi arkasına koydum. Sen de bir tane al ve arkasına koy diyoruz. Çocuğumuz da aynı şekilde koyuyor. Aferin, bravo, sen bu işi çok güzel başardın diyerek toparlıyoruz. İlk başlangıç aşaması için dört tane kullandık. Siz bunu az kullanabilirsiniz. iki tane ile yapın. Şekilleriniz böyle olur. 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 Buradaki amaç aynısını yapabilmeli. Modelleme yapabilmeli. Bu fiziksel modelleme daha sonra dilsel bir modellemeye geçeceği için sizin söylediğiniz sözcükleri de modelleyecektir. O yüzden bu beceri ilk aşaması için önemli. Daha sonra bunu karmaşık hale getirebilirsiniz. Daha fazla koyarak yapabilirsiniz. Yine çocuğumuzun seviyesine ve yaş grubuna göre önemli. Seçtiğimiz materyali ya da etkinliği eğer çocuğumuza göre e, uygun değilse kendiniz ona uyarlayabilirsiniz. Çocuğunuz belki bunlarla alıp serbest oynamak isteyecek. Belli bir süre ona serbest oynaması için müsaade edebilirsiniz.
Sonra hemen o an do-, e, doğaçlama bir şeyler aklımıza gelebilir. Mesela benim şu anda doğaçlama aklıma gelen şey, ha, ne oldu? Bunların, e, a-, e, yüzeyleri yukarıya denk geldi. O zaman hadi bunları ters çevirelim. Hadi bunları ters çevirelim. Şimdi hepsini tekrar ters çevirelim. Hemen bir mola vermiş olursunuz. Sonra çocuk eğlendikten sonra tekrar başlayabilirsiniz. Aa, mesela ne dikkatimi çekti? Bununla bu aynı ya da bak bununla bu aynı. Gel bunları üst üste koyalım. Bana bunlardan bir tane daha bulabilir misin? Bir sayalım mı kaç taneymiş gibi sayıyı biliyorsa çocuğunuzun seviyesine göre bunu şekillendirebilirsiniz.